Merhaba çocuklar. Ders kitaplarınız ve kalemleriniz hazırsa bugünkü dersimize başlayalım. İlk dersimiz hayat bilgisi. Hayat bilgisi dersinde evimizde hayat konusunu tamamlamıştık sizlerle. Ve biz defterimize etkinlikler yapıyorduk. Hayat bilgisi defterlerimizi hazırlayalım ve üçüncü etkinliğimizi birlikte yapalım. Defterleriniz hazırsa kırmızı kalemle üçüncü etkinlik diye bir başlık yazalım. Başlığımızı yazdıysanız bugün hangi konuda etkinlik yapacakmışız? Önce onu bir anlayalım. Evde iş bölümü yapmalı ve sorumluluklarımızı yerine getirmeliyiz. Evet, biz sizlerle çocuklar hatırlarsanız Hayat Bilgisi kitabımızda evde iş bölümü ve sorumluluklar konusunu konuşmuştuk. Evde aile büyüklerimize yardımcı olmak için iş bölümü yaparak bizim de yapabileceğimiz görevlerde sorumluluk almalıyız. Bu sorumluluklarımızı da zamanında yerine getirmemiz gerekir. Bugünkü etkinliğimiz bu konuyla ilgili olacak. Bu konuyla ilgili 3 tane sorumuz var. Sorularımızı burada okuyalım çocuklar. Sizden sadece hayat bilgisi defterlerine cevaplarınızı, düşüncelerinizi yazmanızı istiyorum. Önce defterimize birinci diye soru numarasını yazalım. Evde ailemize hangi işlerde yardımcı olabiliriz? Evet, bizim yaş olarak yapabileceğimiz işler hangileri, hangi işlerde yardımcı olabiliriz? Düşünüp maddeler halinde liste olarak birinci sorumuzun altına yazalım. Şimdi videoyu durdurup bu sorunun cevabını yazabilirsiniz. Evet, sorumuzu cevapladıysanız devam ediyorum. İkinci sorumuz. Evde yapmayı sevdiğimiz işler hangileridir? Evet, siz evde hangi işleri yapmayı seviyorsunuz? İş bölümü yaparken ev işlerinden hangi işler sizi daha çok mutlu ediyor? Şimdi videoyu durdurup ikinci sorumuz için cevap yazabilirsiniz. Bitirdiğinizde devam edelim. İkinci sorumuza cevap yazdıysanız üçüncü sorumuza bakalım. İş bölümünde sizin sorumluluğunuzda olan işler hangileridir? Evet, siz de kendi şu an evinizde ailenize yardımcı olmak için sizin sorumluluğunuzda olan hangi işler vardır? Yani siz ailemize yardım etmek için hangi işleri yapıyorsunuz? Sorunun cevabını üçüncü soru olarak defterimize yazalım. Videoyu durdurup şimdi yazabilirsiniz. Üçüncü sorumuza cevap verdiyseniz bugünkü hayat bilgisi dersimiz bu kadar çocuklar. Şimdi sıradaki ders için hazırlık yapabilirsiniz. Çocuklar, sıradaki dersimiz Türkçe. Başlamadan önce 5 dakika dinlenme yapabilirsiniz. Hazır olduğunuzda videoyu devam ettirebilirsiniz.
Türkçe kitabımızın 74. sayfasında kalmıştık. Evet, sizlerle önce Atatürk adlı şiiri okumuştuk ve hatta ezberlemiştik. Ezberleyen arkadaşlarınıza teşekkür ederim. Şimdi kitabımızdaki etkinliklere devam edelim. Bugün 6. etkinlikteyiz. Aşağıda görselleri verilen eş anlamlı kelimeleri örnekteki gibi yazınız. Evet, bu etkinliğimizde çocuklar eş anlamlı kelimelerle ilgili çalışmamız istenmiş. Eş anlamlı kelimeler nelerdi bir hatırlayalım. Yazılışları farklı olan ama aynı anlamları aynı olan kelimelere eş anlamlı kelimeler derdik. Çünkü ev ve konut kelimeleri birbirinden farklı şekilde yazılıyor ama anlamları aynı. Evet, siz de elbise, nehir ve doğa kelimelerinin eş anlamlarını düşünüp bulup resimlerin altına yazmanız istenmiş. Başlamadan önce alttaki bölümü de inceleyelim. Memleket kelimesinin eş anlamlısını şiirde bularak altını çiziniz. Evet, kitabımızın önce Atatürk şiirinde memleket kelimesini bulup altını çizmeniz istenmiş. Daha sonra memleket kelimesiyle eş anlamlısını iki farklı cümlede kullanarak yazınız. Yani hem memleket kelimesini hem de eş anlamlısını iki farklı cümle şeklinde kullanarak buraya yazmanız istenmiş. Evet, şimdi videoyu durdurup sayfa 74'teki etkinliği yapmaya başlayabilirsiniz. Bitirdiğinizde devam edelim. Evet, çalışmamızı tamamladıysanız devam ediyorum. Sayfa 75'teyiz. 7. etkinliğimiz. Etkinliğimizi bir okuyalım. Atatürk'e karşı duygularınızı ifade edeceğiniz bir şiir yazınız. Evet çocuklar, 7. etkinlik sizden bir şiir yazmanızı istiyor. Şiirimizin konusu Atatürk'e karşı olan duygularımız, Atatürk'e karşı olan duygularımızı ifade edeceğimiz bir şiir isteniyor. Şiir yazmadan önce nelere dikkat etmemiz gerekiyormuş? Çiçekli yazılarımızı okuyalım. Yazmaya başlamadan önce nasıl bir şiir yazacağınızı zihninizde tasarlayınız. Duygularınıza uygun hangi kelimeleri seçmeniz gerektiğini ve nasıl bir başlık belirleyeceğinizi düşününüz. Şiirinizi yazdıktan sonra birkaç kez okuyunuz. Gördüğünüz harf hatası, hece eksikliği, noktalama ve yazım yanlışları varsa bunları düzeltiniz. Ardından şiirinizi arkadaşlarınıza okuyunuz. Evet çocuklar, bu iki tane çiçekteki yazıyı da dikkate alarak sizden bir tane şiir yazmanızı istiyorum. Şiirimizin konusu Atatürk'e karşı olan duygumuz. Tabi şiiri kendi kafamızdan düşünerek yazmamız gerek. Herhangi bir yerden araştırıp Atatürk'le ilgili bir şiire bakarak yazmamalıyız. Kendimize ait orijinal bir şey olmalı. Sizden bir isteğim daha var. Buraya yazdığınız şiiri Başka bir kağıda da yine yazıp, isterseniz Türkçe defterinde yazabilirsiniz. Ya da bir kağıda yazıp sınıfa getirmenizi istiyorum. Sınıfta yazdığınız şiiri arkadaşlarınızla okuyup paylaşmanızı isteyeceğim sizden. Evet, şimdi videomuzu durdurup sayfa 75'teki şiir yazma etkinliğini düşünebilirsiniz. Eğer uzun sürecekse işiniz, derslerimizi tamamladıktan sonra ödev olarak sonra da yapabilirsiniz. Evet, çalışmamızı tamamladık. Bugünlük Türkçe dersimiz bu kadar çocuklar. Şimdi sıradaki ders için hazırlık yapabilirsiniz. Evet çocuklar, sıradaki dersimiz matematik. Başlamadan önce 5 dakika dinleme yapabilirsin. Hazır olduğunda kitabımızı hazırlayıp videoyu devam ettirebilirsiniz. Matematik dersinde iki basamaklı sayılarda toplam işlemi yapıyorduk çocuklar. Sizlerle eldeli ve eldesiz toplama işlemlerini çalıştık ve onunla ilgili alıştırmalar yapıyorduk. Bugün de yeni bir alıştırma yapacağız sizlerle. Matematik defterlerimizi kullanacağız. Önce matematik defterlerimizi hazırlayalım. Defterlerinizi hazırladıysanız alıştırmalar diye kırmızı kalemle bir başlık yazalım. Evet, bugün sizlerle toplama işlemi tablosu yapacağız çocuklar. Önce sizlerle bir tablo oluşturalım. Matematik defterimizin karelerini kullanarak yana doğru 8 tane kareyi sayarak bir çizgi çizelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, aynı kodlama dersinde yaptığımız gibi. Şimdi köşesinden yine bu sefer aşağıya doğru 8 tane kare sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane çizgi buraya doğru saydım. Şimdi bu çizdiğim çizgileri diğeriyle eşleştirerek kenarlarında 8 tane kare olan bir büyük bir kare yaptım. Evet. Sizler de benim gibi kareyi oluşturduysanız devam edelim. Eğer geç kaldıysanız videoyu durdurabilirsiniz. Şimdi karemizin içindeki tablo bölümlerini oluşturalım. Yine yana doğru iki kare sayıyoruz çocuklar. İki tane kutu boş bıraktıktan sonra iki tane boş bıraktıktan sonra dik bir çizgiyle aşağıya doğru bir sütun yapıyorum. Yine iki tane sayıyorum. 1, 2. İkinci kutudan sonra yine aşağıya doğru düz bir çizgi çizerek yine bir sütun yaptım. Yine iki tane sayıyorum. 1, 2. Yine aşağıya doğru inerek bir sütun çizgi çizdim. Şimdi de yatay çizgilerimizi yapalım. Bu sefer yukarıdan aşağıya doğru iki tane sayıyorum. 1, 2. 2 tane saydıktan sonra Düz bir çizgi çizerek büyük karemin diğer tarafına tamamlıyorum. Yine iki tane sayıyorum. 1, 2. 2 tane saydıktan sonra düz bir çizgi çizdim. Yine iki tane sayıyorum. 1, 2. Evet, tablomu oluşturdum. Bu benim toplama tablom olacak çocuklar. Şimdi defterimizde oluşturduğumuz bu tabloyla toplam işlemleri yapacağız. Bulmaca oluşturmuş olacağız yani sizlerle. Eğer geç kaldıysanız videoyu durdurabilirsiniz. Unutmayın. Evet, yaptıysanız şimdi kırmızı kalemimize çocuklar şuraya büyük içi dolu dolu olan bir artı yapalım. Çünkü toplama işleminin simgesi neydi matematikte? Artıydı. Evet, bu kutunun içine bir artı yapalım sizlerle. Bu toplam işlemi yapacağımız anlamına gelen bölüm. Şimdi yan tarafına buraya 15 yazıyoruz. Kırmızı kalemimizle yazalım. 15. Yanındaki kutunun içine 26 ve en son kutuya 57. 15, 26 ve 57 sayıları varmış. Aşağıya doğru olan kutuların içinde ise burada 23 var. Burada 35 var. Ve burada da 46 var. Evet, toplama tablomu tamamen şu an oluşturdum. Şimdi çocuklar sizlerle tablomuzun boş kalan kısımlarını toplama işlemi yaparak birlikte dolduracağız. Birkaç tanesini birlikte yapalım. Diğerlerini siz kendiniz tamamlayabilirsiniz. Önce nasıl başlıyoruz? Önce buradaki sayıyla 23 ve 15 sayısını toplayıp sonucunu buraya yazmam gerek. İkisinin tam kesiştiği yere cevabı yazıyorum. 23 ve 15'i toplamam gerekiyormuş. Defterimin kenarında hemen yazarak 23 ve 15'i topluyorum. 3, 5 daha. Önce birler basamağını toplardık, hatırlayın. Birler basamağındaki sayıları topluyorum. 3 ve 5. 3, 5 daha 8. Daha sonra onlar basamağını topluyorum. 2, 1 daha 3. 38'miş. Yani bu kutunun içine yazmam gereken sayı 38. Evet. Diğer kutumuzu yapalım. Diğer kutuyu hangi sayılarla toplamam gerek buraya bulmam için? Bakıyorum 23 ve 26 sayısı var. O zaman yazıyorum 23 ve 26 sayısını topluyorum.
3, 6 daha. Önce birler basamağından başlıyorum. 3, 6 daha 9 eder. Sonra onlar basamağını topluyorum. Onlukların olduğu bölüm. 2, 2 daha 4. 49'muş. O zaman buraya yazmam gereken sayı 49. Evet, bu şekilde toplam işlemleri yaparak panomuzun içindeki sayıları doldurabiliyoruz. İsterseniz boya kalemlerinizle renkli renkli yazabilirsiniz sayıları. Ama unutmayın, bu tabloda uyulması gereken bir tane kural var. Bir tane dikeydeki sayılar ve bir tane de yataydaki sayılardan topluyoruz. 23 ve 26'nın kesiştiği tam orta noktası cevap yazacağımız yer. Mesela buradaki sayıyı bulmak için 23 ve 57'yi toplamam gerek. Buradakini bulmak için 35 ve 15'i bulmam gerek. Evet, diğer kutuları size bırakıyorum. Şimdi videoyu durdurup toplama panomuzu işlemler yaparak doldurabilirsiniz. Bitirdiğinizde devam edelim. Panomuzu tamamladıysanız bugünkü diğer alıştırmamıza geçelim. Evet çocuklar, bugün size değişik bir problem sorusu hazırladım. Süper problem de diyebiliriz adını. Problemimizi okuyalım. 2C sınıfı öğrencileri oynadığı bilgisayar oyununda yeni bölüme geçebilmek için aşağıdaki problemin cevabını bulmalı, kapının kilidini açmalıdır. Kapının kilidini açmak için gereken şifre aşağıda kendini tanıtan iki sayının toplamıdır. Birinci sayı, ben 38 ve 45 sayıları arasında bulunurum ve birler basamağında bulunan sayı 2'dir. İkinci sayı, ben onlar basamağı 1 olan en büyük sayıyım. Buna göre 2C sınıfı öğrencilerinin kapının kilidini açmak için girmesi gereken şifre nedir? Süper problemimiz bu şekilde. Problemi tekrar okumak ve anlamak için videoyu durdurup ekrandan tekrar okuyabilirsiniz. Problemi çözerken bulmanız gereken bazı sayılar ve şifre var çocuklar. Şifreyi bulduğunuzda okula geldiğinde bana söylemenizi istiyorum. Söylediğinizde kapının kilidini benden alabilirsiniz. Bugünlük derslerimiz bu kadar çocuklar. Gün içinde yaptığınız çalışmaların fotoğraflarını bana gönderebilirsiniz. Sıradaki derste görüşmek üzere. İyi günler.